Selamlar. Davutpaşa Kampüsü. Merkez Kütüphane. Bugünkü konumuz şu. Şu belli ömrümüzde yaşadığımız hayatta verdiğimiz kıymet, hayata bakışımız. İnsanlar gerçekten ne için yaşıyor? Bunu bir düşünmeli. Ve buna göre de davranmalı. Bunları her zaman söylemeliyiz. Çünkü senin ne istediğin, neleri amaçladığın senin önüne gelir. Ne istiyorsan o olur. Bu nedenle doğruyu seçmek, doğrunun yolunda gidebilmek önemli. Bunları söylüyoruz şundan dolayı. İnsanların belli hataları yapmaması için. Bakın biz düşünüyoruz insanların belli hatalara düşmemesi için. Onları düşünüyoruz. Ama onlar sanki onların kötülüğünü istermiş gibi bir tavır içine giriyorlar. Şimdi hayatı iyi analiz etmek lazım. İyi düşünmek lazım. Şu gördüğünüz ağaçlar. Bakın belli bir dönemleri var. Nasıl insanların varsa. Bakın çam ağacı hiç yaprağını dökmüyor. Yanındaki meşe ağacı döküyor. Dut ağacı döküyor. Ve dut ağacının biliyorsunuzdur, kışın birden döküyor yaprakları. Hepsi birden. Aynı gün içinde bütün yaprakları dökülüyor. Bazı ağaçlarım var altı ayda ancak dökülüyor yavaş yavaş. Bazılarının dediğimiz gibi dökülmüyor. Senelerce yaşayan ağaçlar var. Ve belli bir ömre gelen, geldiğinde hani kuruyan, ömrü dolan ağaçlar oluyor. Bakımıyla da alakalı tabii ki. Yani böyle bir durumdayız. Her yörenin, her coğrafi bölgenin kendine özgü yapısı var. Kendine özgü zenginliği var. Ülkemizde dünyada bulunmayan endemik çeşitlilik açısından en fazla endemik çeşitlilik olan ülkelerden birisi. Tüm Avrupa'dan fazla endemik çeşitlilikte bitki var ülkemizde. Düşünün yani. Ya da dünyanın diğer yerlerindeki coğrafi yapıyı düşünün. Kanada'da bir sürü göl var. Yine keşfedilmeyi bekleyen Antarktika kıtası var. Ve bilemediğim belki bir sürü daha keşfedilecek yer var dünyada. Daha biz dünyayı çözemedik. Dünyayı daha anlayamadık. Ama insanoğlu böbürleniyor. İnsanlar böbürleniyor. Ben şunları bunları yaptım diyor. Ben yaptım demeyeceksin. Allah'ın izniyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum diyeceksin. Sen yapmadın. Sana izin verdi Yüce Allah. Kendini yüksek görme. Her zaman insanlar bunları düşünmeli. Bu hatalara düşmemeli. Düşenler olduğu için söylüyorum.
Biz hani kimseye sen şöyle yapıyorsun böyle yapıyorsun diye söylediğimiz ya da söyleyeceğimiz bir durum yok. Biz insanlar gerçekten yumuşak bir dille bazı konuları anlatmaya çalışıyoruz. Görüşün ne olursa olsun önemli değil. Ben kimsenin görüşüyle de bir işim yok. Ama benim için önemli olan şu. Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşaman lazım. Her insanın dediğimiz gibi zenginliğidir. Farklı görüşler olabilir. Bunları zenginlik kabul ediyoruz. Tabii ki çok uçuk işlere doğru bulmayız. Her şeyin orta yolunda gitmek lazım. Ve Yüce Allah'ın rızasına uymayan hiçbir iş gözümüzde kafirlik, münafıklığın yoludur. Bunu söyleyelim yani. Yani bir, birileri alınıyorsa da alınabilir. Önemli değil. Biz yani duyulmak isteyeni değil, söylenmesi gerekeni söylüyoruz. Doğru olanı söylüyoruz. Bu nedenle insanların bazı konuları iyi düşünüp anlayabilmesi lazım. Onlar açısından da güzel olur diye düşünüyorum. Bakın ya, hayatımız acele, bir telaş. Her yere koşuyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyor insanlar. Çaba sarf ediyor. Bazılarının umurunda değil tabii. Farklı insan tipleri var. Farklı karakterlerde bir sürü insan var. Ama sonuç olarak şu önemli. Hepsinin belli bir ömrü var. Ve bu ömrün ne kadar olduğunu bilmiyorsun. Yaşıyorsun. Kıymetini öyle bir bilmen lazım ki keşke şunu yapsaydım dememen lazım. Bunlar önemli konular. İnsanların düşünmesi gereken konular. Onların iyiliği için emin olun. Yani düşünün, ne kadar zengin olursan ol, ne kadar paran olursa olsun, mülkün olursa olsun dönemezsin. O zamanı geri alamazsın. Bu nedenle hani yaşadığın şu anın değerini çok iyi bilmelisin. Düşünün ya şimdi yarın veya dününüz. Bütün hani gelirinizi, bütün mülkünüzü verseniz düne dönebiliyor musunuz? Dönemiyorsunuz. Bu kadar kıymetli yani zamanımız, sağlığımız. Bu açıdan insanların bazı konuları düşünmesi lazım. Ben çok zenginim deyip böbürlenen, kibirlenenler var. Böyle bir cahillikte gidenler var. Yani biz bunlara söylüyoruz. Ve şunu unutma. Senin o mülkünün zekatı var. Bunu düşünmen lazım. Herkes bunu düşünse, fakirlere yardımcı olsa, emin ol dünyada ne açlıktan ölen insan olur, ne de bu kadar zorluk çeken insan olur. Dünyadaki gelirin gayri safi milli hasılanın yüzde hani ellisinden fazlası on kişinin elinde. Diğerleri de dağılmış vaziyette. Ne, nereye gittiği belli değil. Yani böyle bir şey olabilir mi? on tane adamın elinde bütün gelir olabilir mi? Bunlar ne yapıyor? Ne yazık ki hani boş işlerde, kendi keyfi işlerini harcıyor.
Büyük bir vebale giriyorlar, onu söyleyeyim yani. Bu sömürgeci anlayışın değişmesi lazım. Herkese eşit bir şekilde dosdoğru insanların ihtiyaçlarını giderebileceği bir şekilde olmalı. Herkes hayatına dikkat etsin, bunları da düşünsün. Önemli konu. İnşallah anlarız diyorum. Hoşça kalın.